Merhabalar, Elvan ve Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bilgilendirme amaçlı bu videomda kaktüsleri nasıl diktiğimi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki benim kaktüs, sukulent ve birçok türde çok fazla çiçeğim var. Bunları dikerken nelere dikkat ediyorum? Bunu göstermek istedim sizlere bu videomda. Etrafınızda işte kaktüs aldım, ektiğimde tutmadı, kurudu ya da işte çürüdü gibisi cümleler mutlaka siz de duymuşsunuzdur. Bu talihsizlikleri yaşamanın birkaç nedeni var. Bunları ben de gözlemlediğim kadarıyla, kendim deneyimlediğim kadarıyla sizlere aktarmak istiyorum. Ayrıyeten nasıl diktiğimi de göstererek belki merak edenler varsa onlara yardımcı olabileceğini düşündüm. Öncelikle dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi toprağımız. Şu anda gördüğünüz gibi benim toprağım siyah çalan bir renkte. Çünkü bu toprak solucan gübreli, torflu ve normal toprağın karışımından oluşan çok güzel özelliklere sahip topraklardan bir tanesi. Hani kaktüs aldım ben onu normal bir toprağa ekeyim demiyorum hiçbir zaman. Toprak benim için en önemli kısımlardan bir tanesi. Normalde kaktüsler çok toprak seçici değildir ama böyle verimli topraklara diktiğinizde çok daha sağlıklı bir çiçek elde edersiniz. Ve kaktüsü dikmeye başladığımda böyle gördüğünüz gibi 5,5 santimlik saksılardan aldığınızda öncelikle kök tarafını hafif elimle açıyorum. Bakın şöyle uç tarafını iyice açıyorum ki rahat kök salsın ve daha çabuk uyum sağlasın. Daha sonra etrafındaki toprağı kaktüsümü sıkıştırıyorum. Bu sıkıştırma işlemi gerçekten çok önemli. Çünkü hava alırsa kaktüsünüzün kurumaya eğilimli olduğunu göreceksiniz. Daha sonrasında şu saksıları çıkarmadan önce mutlaka ki sulayın. Hani toprağı birazcık yumuşasın. Çünkü sertleştiğinde bazen kökler alt tarafını sarmış oluyor. Çıkmaz ve kökler koptuğunu görürsünüz. Bu şekilde güzelce elinizle açtığınız toprağınızı, ben gördüğünüz gibi çok fazla aparat kullanmıyorum. Çünkü bazen o aparatlar sert gelip bitkiyi kesebilirdi. Daha çok elimle dikmeme eğilimindeyim saksılar için. Diktikten sonra mutlaka ki toprağını sıkıştırıyorum. Ve ekstra üzerine taş falan koymuyorum. Çünkü taş koyduğunuzda o çiçekler hava almıyor. Toprağın hava almasını engellemiş oluyorsunuz. Dikenli çiçekleri de nasıl diktiğimi göstereyim. Her kaktüsü bu şekilde dokunamayabilirsiniz. Bazen maşalarla tutmanız gerekebilir. Onları maşalarla güzel bir şekilde tuttuktan sonra ya da elinize dikenlerin batmayacağı şekilde güzellikle tuttuktan sonra bu şekilde toprağınızı aynı alt tarafını biraz gevşetip kökleri toprağa dikiyoruz ve sıkıştırıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi çiçekleri büyük bir saksıya geçirmek o kadar kolay ki. Sadece işte diktiğiniz çiçeğe göre tutmanız, toprak kaliteniz, ayrıyetten toprağı yeterince etrafında sıkıştırmanız çok önemli. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Korkmayın, çiçeklerinizi gönül rahatlığıyla toprağa dikebilirsiniz, büyütebilirsiniz saksılarını. Bakın ben uzun saksı kullandığımda genelde bu şekilde ikili üçlü dikimler, bazen ekstra yanlarına çiçekler ekliyorum. O zaman onlar büyüyünceye kadar zaten hepsi birden köklerini çok iyi bir şekilde salmış oluyorlar. Ve daha sonra tekli saksıları almam daha kolay oluyor. Ayrıyetten belirtmek istediğim bir nokta daha. Ben genelde toprağımı karışık bir halde alıyorum. İsterseniz siz de karıştırabilirsiniz. Ama ben marketlerden hazır bir şekilde temin ediyorum. Yalnız her marketin toprağını da önermiyorum. Çünkü bazı marketlerin toprakları maalesef ki sineklenme yapıyor. Yani çok ucuz topraklara yönelmeyin mümkün olunca. Yoksa evin içerisinde sinekler uçuştuğunu ya da işte balkonunuzda sinekler uçuştuğunu göreceksiniz. Çünkü toprakları yumurtanın içinde olduğu için sürekli bir sineklenme eğilimindeler. Çiçekleri ektiğimden beri üzerinden bir 2 ay geçti. Mayıs'ın 21'iydi diktiğimde, şu anda tarih 21 Temmuz. Gördüğünüz gibi dalları uzadı, yeni dallar çıkarttı ve formları çok güzel. Yalnız size şunu da belirteyim. Ben bunları ektikten sonra öğleden sonra güneş alan balkonumda direkt güneşin altında, alacalı gölge falan değil. Orada duruyor ve suyunu mümkün olduğunca toprağı kuruduktan sonra veriyorum. Çünkü leş kaktüslerinde, normal kaktüslerde bu çok önemli. Gördüğünüz gibi bu da diğer saksım. Artık bu saksıma ekstra öğlen güzeli dediğimiz tırnak çiçeği diye bilinen, ipek çiçeği diye bilinen çiçeklerden de ektim yanlarına. Ben videomu bu şekilde kısa çektim ama siz sormak istedikleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız ve bana destek amaçlı olursanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.